Merhaba arkadaşlar.
Evet. <laughs> Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte Yasin kardeşimize doğum günü hediyesi götüreceğiz. Bizi bekliyor mu beklemiyor mu birazdan kendisini arayacağız ama geçmiş olan bir gün, herhalde dündü galiba, doğum günü için hediyesini götürmemiz gerekiyor.
Evet.
Hadi hep birlikte hediyeyi verelim, yakalayalım, götürelim.
Verelim.
Orada görüşürüz arkadaşlar. Evet dostlar, geldik.
Merhaba arkadaşlar.
Kimin yanına? Postacı Yasin Reis. Arkadaşlar şükür kavuşturana diyor. Çünkü baya bana gıcık oldu.
Evet hocam.
Sebebi de şu: hoca bir türlü gelemedin dedi. Haklıydı kendisi. Neden? Biliyorsunuz her şeyi yapmaya çalışınca çiftlikten biraz zaman sıkıntısı oldu. Öncelikle kardeş, doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim hocam. Allah razı olsun.
Arkadaşlar bakın, doğum günün kutlu olsun dedik ama biz geliyoruz diye ne yapmış? Oo! Bakın arkadaşlar, böyle doğum günü kutlaması yapacağız. Tabi burada da kara su. Kara suyu biliyorsunuz ne olduğunu. Burada da işte bu çiğ köfte. Neyse arkadaşlar, aç olanlar için şimdiden özür diliyorum. Hemen arkadaşımıza doğum günü hediyesini veriyoruz. Bir bakalım inşallah çam sakızı çoban armağanı. Evet, bizim biliyorsun.
Maşallah.
Büyük ihtimalle bunlar Horamans olacak büyük ihtimalle. Öyle e, kağıtlarına tam bakmadım ama Horamans posta.
Evet hocam.
E, iyi beslenmişler mi bilmiyorum.
Evet hocam. Maşallah iyi bakılmış.
Evet. Arkadaşlar biz hemen Postacı Yasin Reis'in kümesini...
Bunları yerlerine bırakalım.
Aa, yerleri var mı?
Abi hocam hazır burada. Yeni gelen kuşlarımızı direkt veriyorum.
Of of of. Arkadaşlar ne olur ne olmaz. Karantina kümesimiz.
Maşallah.
Karantina kümesimize bilezik takacaktım ama yarışma işi olmadığı için ben maalesef ondan biraz uzak durdum.
Ben keser takarım hocam, sıkıntı yok.
Tamam. Peki bu yukarıdaki kuş hangisi? Bir bakabilir miyim?
Bu kara filistin hocam, bu urlu. Bunu tedavi edeceğiz.
Kara Filistin.
Evet hocam, dişi bu.
Evet, şöyle yakından bakalım. Uzun süredir pazara falan da gitmedim ama uru nerede?
Uru kanadında hocam.
Kanadında mı? Kanadında.
Evet.
Bendekinde de vardı ama kendi kendine yok oldu. Doğru mudur? Olur mu öyle bir şey?
Olabilir hocam. Olabilir.
Evet, hemen arkadaşlar Postacı Yasin Reis cicilerini de giymiş. Böyle tam doğum günü çocuğu. Doğum günü çocuğunu hemen kümesine bakmadan önce şuraya bakın arkadaşlar.
Evet.
Boyadın mı sen buraları?
Evet hocam. Bura pastaydı biraz.
Maşallah. Neyle boyadın? Ben de körüm.
Beyaz boyayla su bazlı boya vardı elimde. Onunla boyadım.
Normalde oluyor mu? Su bazlı boya bunu tutuyor mu?
Tutuyor hocam.
Ha, arkadaşlar bakın gerçekten önemli.
Yani yağmur vurduğu zaman da hak etmiyor bunu.
Ha, alt tarafa bayağı bir boya harcadım.
Evet.
Ben bu arada bayrağımız da asılı. Ee, burada da kuş var mı böyle?
Evet hocam, burada uçan kuşlarımız var.
Ha, önce şunlara bakalım.
Çitlerimize mi? Tabii hocam.
Evet arkadaşlar, bulaşık makinesinden çıkmış gibi. Oo, uçuca tren vagonu gibi eklenmiş. Maşallah.
Bunlara şimdi yem hazırlayacağız hocam.
Evet. Bugün bir uçuş yapar mıyız?
İsterseniz. Yaparız hocam.
Çok güzel.
Önce yemler.
Yemimizi. Oy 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 arkadaşlar, kaynat aşure yap. Şuna bak ya.
Her mis gibi.
Kokuyu fark ediyor musunuz hocam?
E, bunun içinde böyle tahıl kokusu.
Karabiber kokuyor hocam.
Karabiber mi?
Evet hocam.
Neden öyle bir şey yaptın?
Hocam bunu bir yemci abimiz kendisi karıştırıyormuş.
Evet.
Bu şekilde olduğu zaman hem çitliği kızdırıyor hem yavruyu daha çabuk yeme düşmesini sağlıyor.
Kilosu kaç para?
Kilosu on dört lira hocam.
E, çok da pahalı, aşırı pahalı bir şey değil aslında.
Evet hocam. Bir de ben buna ayrıyeten bir katkı yapıyorum.
Ha, katkı.
Burada eşimin hazırlamış olduğu sarımsaklı zeytinyağımız var.
Of arkadaşlar, kendimden utandım. Gerçekten utandım. Şöyle ne kadar? Mesela
Şu kadar hocam, bir koklarsanız yani kokusu bile mükemmel yani.
bir, bu vallahi hemen hemen ekmeği bandırıp yiyesim geliyor.
Benim yiyesim geliyor. Aynen.
Arkadaşlar bu arada bakın değişik değişik ilaçlarımız var. İşi gücü yok. Bütün parayı kârı kediye yatırmış. Pardon, o kârı kediye bindirmekti. Hepsinden fazlasıyla var. He, onu öyle karıştırdın.
Evet hocam. İyice yediriyoruz bunu ki bu zeytinyağının da e, çiftlik kuşlarımıza şöyle bir faydası oluyor. Yumurta felci geçirmelerini önlüyor.
Ney ney ney?
Yumurta felci geçirmelerini önlüyor.
O niye?
Hani mesela bazen yumurtayı çıkaramadığı zaman dişimiz kanat e, düşüyor ya da ayak düşüyor. Felç geçiriyor.
He.
Geçmemesi adına, daha rahat yumurtayı çıkarması adına iyi oluyor.
İlk yumurtalardan mı oluyor?
Sarımsak da aynen. Sarımsak da zaten antibiyotik hocam.
Maşallah şuna bak ya.
Artı çiftlik kuşumuz olduğu için bir de buna grip tarzı katıyorum ben.
He. Bu ne? Ke- kiremit he.
Evet hocam. Bu şekilde de bunu da karıştıracağım.
Vallahi yemeğimde taş çıktı diye kriz geçiriyorum. Adam yemeğe taş katıyor. He.
Yumurta hazırlıkları olduğu için hocam iyi geliyor bunlara.
Anladım. Kendimden utandım vallahi. Bunu gördükten sonra arkadaşlar çiftlik kuş yapıyorum demiyorum. Tamamdır. Maşallah. Arkadaşlar hemen götürelim.
Hazır yememiz.
Hayvanlar da açtır. Evet.
Sen yemiyorsun.
Niye o yemesin? Onun ku-
O yediği zaman olumsuz şeyler yapıyor hocam.
Ee, dişi mi erkek mi?
Erkek hocam.
Kırk kuyruk gibi.
O kendisi gelmişti. Yakalamıştık hocam.
Ha, yakalamaya gitmiyor.
Evet hocam. Şu kara gümüşle eş ettik onu, gidemiyor. Karısı olduğu için.
Evet. Anladım. Maşallah maşallah. Şimdi onu ne yapacağız?
Bunlar, bunları çıkarmak zorunda kaldım.
Biraz.
Çünkü bir tane garip kuş vardı dışarıda, şu mor.
Evet.
Onu da yeni yakaladım hocam.
Oo. Hadi bakalım. Arkadaşlar yememiş içmemiş her yeri tahta yapmış.
Oğlum yardımcı olur musun? Çıkartır mısın kuşlar?
Hepsini çıkart bakalım. Aferin. Efe de bu arada biliyorsunuz arkadaşlar yeni nesil kuşçu. Evet. Z kuşağı, X kuşağı, Y kuşağı ne varsa hadi bakalım.
Oğlum sen git ye bana.
Arkadaşlar bunlar beslensin. Sonra yine devam edelim. Güzel oluyor mu?
Dostlar, beslenmemizi yaptık. Altın saat. Şu rengin güzelliğine bakın. Ana, pişti olduk ha. Sarı, sarı çifte sarı.
Evet hocam, ikimiz de sarı gibiyiz.
iki bin yirmi dördün ilk uçumu gibi olsun. Daha önceden bir iki yerde uçmaya çalıştık ama istediğimiz gibi olmadı. Ama daha önce bir içeri bir geçelim bakalım. Şöyle. Şöyle içeriye girelim. Üstad bakalım şimdi. Burada bir tane mülemans mı bu?
Evet hocam.
Benim bir aralar hatırlarsan e, ayağı markalı mülemans.
Evet hocam.
Bu yarışmış gibi.
Yok hocam. Yavruyken aldık bunu.
Evet.
Bir yanık kaldığı için bu şekilde biraz e, boysuz kaldı.
Vallahi güzel ya.
Evet.
Fındık gibi maşallah. Fındık macar gibi.
Evet. Uçarken de uçarken de pirana gibi zaten hocam.
Yanındaki.
O da tip zaten hocam bu da.
Evet. Tip kafaya bak.
Yavrudan bizim yavru kuşlarımız ikisi.
Evet. Şu kardeşi zaten tipin ama renkli bir tip ha.
Kardeş o da zaten şu üstteki. Evet hocam, anne babası bizde.
Yanındaki.
Yanındaki gö olacak, kuyruğu beyaz, kanatları kapalı hocam.
Yok. Evet. Bu da uçacak.
Evet hocam.
E bu, bu da göğ alaca kuyruğu beyaz.
Evet hocam. Tepeli bunların ikisi.
Hepsi o tepeli.
Evet.
Aa.
İkisi de erkek bunların.
Evet, kepezli oluyor.
Kardeş. Evet hocam.
Evet. Kepezli göğ alaca kuyruğu beyaz. Şurada da bir tane alacamız var.
Evet hocam.
Onlar da posta gibi şu.
Evet hocam.
Ya ayaklarına dikkat edersen hepsi markalı ama.
Şu kendisi. Evet hocam. Bu kendisi gelmişti bu dişi.
Nerede? Evet.
Yakalamıştım bunu. Bunu şundan eş ettim, şu çakmaklıyla.
Evet.
O şekilde kandırdık. Burada duruyor şu an.
Dostlar iki bin yirmi dördün.
Kapıyı açarken de bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
Beni tutamazlar, kuşlarımı tutarlar. Kuş tutarlarsa yerine kuş koyarız, sıkıntı yok. Beni tutamazlar abi.
Bakacağız.
Haydi bakalım aslanlar.
Bakacak, göreceğiz. Bakacağız. Hadi bakalım. Evet, gün batımına doğru gençler kaçtı. Bu dışarıdakiler uçacak mı?
Uçuralım hocam.
Evet. Bakalım nereye gittik? Hemen yavaşça üç x'e doğru gidelim. Bunlar havada toplu uçacak mı şimdi?
Hadi hocam,
Evet. Eğitim full. Ah, buna ne oluyor? Atıl kurt. Evet.
Arkadaşlar uzun süredir damlara gitmemiştim. Sağ olsun doğum günü çocuğunun yanına geldik. Harika bir yer kiralamış. Ekstra buraya da kira veriyor. Bakın arkadaşlar, Osmaniye'yi Osmaniye'yi şöyle yarı kuş bakışı şeklinde çekiyorum. Oo, bakın şimdi böyle güneşe karşı böyle silüet şeklinde çekiyorum ama kuşlar nerede? Benim kafam karıştı.
Arkada
Hah. Evet arkadaşlar, biraz kuş sayımızın az olduğuna bakmayın, çok hırslıyız.
karışsalar keşke.
Yakalıyoruz, yakalatıyoruz derken birisi inmek için fırsat kolluyor herhalde.
O yabancı hocam, bir tane yabancı var.
Öyle mi? Yani yakalama ihtimalimiz var mı? Evet.
Olabilir hocam, olmayabilir.
Hangisi ya acaba?
Sabah bir tane mor yakaladık zaten. İki tane kuşla.
Maşallah burası da var ya, denizin altı gibi ha. Gökyüzü bir deniz misali rastgele deyip yakalanıyor. Hem yakalanıyoruz hem yakalıyoruz.
Hocam bu kuşçuluğun kanununda bu. Kanununda var yani.
Ama evet.
Yakalamak da yakalatmak da. Ay!
Arkadaşlar Yasin ara gazı veriyor böyle arada bir.
Ha gel gel girdi adamsın.
Değişik kelimeler. Hadi.
Adam.
Hadi. Hadi.
Hadi gelin bakayım şimdi.
Arkadaşlar heyecan <laughs> heyecan.
Oğlum yukarı çıkın. Yukarı çık oğlum.
<laughs>
Yukarı çık. Yavrum yukarı çık. Ha.
Arkadaşlar Yasin çok acayip heyecanlı.
Gel. Gel.
Çünkü çünkü rakip firmanın da kuşları yukarıda. Arkadaşlar bunlar böyle buradayken bakın öbür tarafa da bakalım.
Hadi gel.
Bunlar inmek için uğraşıyor sanırım.
Hadi gel.
E, çok güzel süzülüyor. Evet, diğer tarafta da rakip firma. Rakip firmanın kuşları binanın arkasına kaçtı.
Nereye gitti o? Ha orada.
Ee, öbür tarafa kaçtı herhalde. Heh, orada evet. Şimdi bizimkiler de, ah, bizim bir tanesi gidiyor herhalde. İnşallah onlara yakalanmaz. Hadi bakalım. Aferin. Yasin'in boncukları burada da. Hah, öbürleri de şuradan geliyor. Evet ama o bu tarafa gelmiyor. Gelirse çok iyi olacak da. Islıklar gelmeye başladı. Yasin, bu rakip firmayla ilgili var mı bir sıkıntı? Yakalıyor mu?
Rakip firmayla yakalatıyoruz da yakalıyoruz da hocam.
<laughs> Evet.
Sıkıntı yok. Alma verme yok zaten.
Ha, Zahit'sin.
Alma verme yok. Herkesle hocam.
Evet. Zahit'sin yani.
Herkesle. Evet hocam.
Evet.
Ben tutulan kuşu almam da vermem de.
Evet.
Tutulan kuş her zaman haindir.
Evet.
Hain kuşla benim işim olmaz hocam.
Of. Slogan tamam. Tutulan kuş haindir. Söyledin ya, tutulan kuş haindir.
Evet.
Öbür cümle neyse, onu videodan araştırıp konu başlığına yazarız.
Öbür cümle.
Evet, bizim canavarlarımızı da şöyle yakından çekin.
Aynen hocam. Hain her zaman hainlik yapar hocam.
Evet, anladım.
Biri geliyor bak bak bak. Bu da hain.
Heh.
Onu, o kuşu yakaladı zaten. Benim kuşun içine aklı gidiyor. Gelmek istiyor ama gelemiyor. Onun kuşu kalabalık olduğu için işte.
He, anladım. Bak bu burada, bunların. Heh. Kalabalık kuş oldu muydu böyle de arkadaşlar yakalanıyor.
Ha?
Vay be, uzun süredir damlara gitmediğim için dam çekimini de özlemişim. Ee, harika.
Sizi kondurmam sizi. Sizi kondurmam.
Bu arada güneş enerjisinin reklamını yapmış olduk farkında olmadan. Veli Paşa Hipodromu muydu? Evet. Maşallah maşallah.
Bir at vardı. O atın adı neydi ya?
Arkadaşlar hadi bir atılın hele. Hadi atıl da gel. Evet. Of, bir önceki dalış güzeldi ha. Gün batımında da ne güzel görüyorsunuz siz. Maşallah. Hadi hadi hadi, hadi. Çabuk. Gel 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 gel. A B S A S R hadi. Pnömatik etki. Of. İniş çok iyiydi. Bunu videonun girişlerinde de kullanabilirim. Artık bundan sonraki süreçte montaj olayı bende. Evet arkadaşlar, bu arada Yasin kardeşimizin kanalı var. Postacı Yasin Reis.
Evet.
Kanalını söyle de arkadaşlar da duysun.
Postacı Yasin Reis yazdığınız zaman çıkar zaten. Bir...
Evet, en üst sırada çıkar.
Evet.
Abone olursanız artık üç basamaklı olmak istiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Olmaz. Yani sıfırı bol olursa sevinirim.
Evet.
Neyse arkadaşlar, ben kanalı söyledikten sonra hemen direkt kuşlara doğru dönüyorum. Hadi bakalım, hadi bakalım. Arkadaşlar güneş enerjisine konan kuşlardan gıcık olurum ama yapacak bir şey yok. Çünkü onu daha önceden Başar'da bol bol görmüştük.
Evet hocam.
O işin espri tarafıydı arkadaşlar. Sonra yoruldu.
En azından kendi en azından evet.
Kendi damının güneş enerjisine kondu en azından. Karşı rakip firmaya konmadı. En azından arkadaşlar öyle düşünelim. Oo, görüntünün güzelliğine bak ya. Altın saat dediğim olay bu olsa gerek. Ya da ben kameramanlığı çözdüm gibi.
Evet hocam, maşallahınız var hocam.
Eyvallah. Hadi bakayım. Yoruldunuz lan, yeter yeter. altmış tur döndünüz mü? Gelin hadi. Vallahi ben sizi çekmekten Mevlana'ya döndüm ha.
Ya hocam bunlar hiçbir şey değil ya.
Hadi.
Daha bu az yani.
Öyle diyorsun da yok ya. Kaç tur döndü şimdi? Motorları yanmadan bir gelseler. Açıkçası benim motorum yanacak. Hadi be. Belki ben ilk defa gördükleri için. Ha. Çok güzel, çok güzel böyle. Şu inişi yok mu? Bir de güneşe doğru çekersem daha da güzel olacak. Dostlar, sisin altındaki Osmaniye'yi görüyorsunuz. Bulut, bulut gibi kuşlar etrafta dolanıyor. Yalnız bir sıkıntı var. Her yer, yer gök kuş ileride. Her tarafta kuş uçuyor. İnşallah arkadaşlar burada bizim Yasin kuşların hepsini kaptırmadan güzel bir bölük yapabilir. Size kısaca Yasin'in bulunduğu alanı şöyle geniş açıdan çekeyim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın nasıl.
Üç boyutlu Google Earth gibi gösteriyorum ha. Ben bu işi çözdüm gibi. Maşallah.
Bunlar uçmaya başladı. Daha burada bir ay olmadı hocam.
Ha, daha yeniler o zaman.
Daha yeni, daha tazeler yani bu konuda.
Ee, bir de mesela ağızları açılmadı tam. Demek ki havanın ısısı herhalde çok da olmadığı için biraz daha rahatlar.
Tabii canım. Evet. Bunlar aç olduğu zaman uçmuyorlar hocam. Tok olduğu zaman gidiyorlar ama geziyorlar ama ben de o şekilde hükmedemiyorum.
Ee,
Hükmedeme için, edemediğim için de aç uçuruyorum.
a- anladım. Vallahi benimki aç tok fark etmiyor. Bir gidiyor kırk beş dakika sonra geliyor. Kafalarına göre takılıyor.
Hocam sizinkilerin maşallahı var. Ben de o şekilde güzel bir yerde yaşasam ben de o şekilde olurum yani.
Bir de bu aralar şey yaptım ben. Ee, bakıcı oldukları için birkaç tanesini şey yaptım.
Evet hocam.
Ne derler ona? Seyip.
Evet.
Ee, seyip bırakınca da yukarıdan açık bir yerden girip girip çıkıyorlar.
Daha evet daha güzel olurlar. Yavrulara daha güzel bakarlar.
Evet.
İyi olur yani.
Ben gelen yavrulardan gördün. Ben onlara hiç dokunmadım.
Evet.
Ellemiyorum. Elleyenlerden de pek hoşlanmıyorum ama elledikleri zaman kolunu bacağını çekiştiriyorlar.
Evet.
Van Damme'ın bacak açması gibi geriyorlar böyle. Üç eksenli bir gerilme oluyor.
Evet.
O da beni yıpratıyor. Onda kimseye bir şey diyemiyorum artık yani.
Evet.
Neyse. Arkadaşlar şimdi yavaş yavaş alalım. Onları bir yemleyelim. Ondan sonra devam ederiz. Evet dostlar, yine geldik bir videomuzun sonuna. Çünkü birazdan hava kararırsa ben evin yolunu şaşırırım. Of, birisi torpil atıyor herhalde kuşlar için.
Evet hocam.
Arkadaşlar biliyorsunuz bundan sonraki süreçte Yasin kardeşimiz iki yüz güvercinle damlara nam salacak. İnşallah en kısa zamanda onu da bekliyoruz. Olursa iki yüz güvercin olursa tekrar bir davet istiyorum arkadaşım.
Tabii hocam.
Ona göre arkadaşlar doğum günü çocuğu bizi çok güzel ağırladı. Çok fazla pasta yedim herhalde. Üzerine de kolayı çok içtim. O yüzden ben teşekkür ederim.
Afiyet olsun hocam.
Rahatsızlandığım için videoyu burada keselim. Ne diyelim?
Kanalımıza abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmazsanız arkadaşlar çok seviniriz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Postacı Yasin Reis.